Eşim eğer 6000 tane gözleme yaparsam bana elektrikli motor alacağına söz verdi ve Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti, bereketi, ihsanı hepimizin üzerine olsun. Hoş geldiniz gönül dostları. Yeni bir videoya, Kurban Bayramı videomuza. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Rabbim dünya ahiret ne sıkıntınız varsa gidersin. Herkesin kurbanı mübarek olsun. Allah kabul etsin. Kesmeyenlere de kesmeyi nasip etsin inşallah. Hakkıyla Rabbim Kurban Bayramı'nı geçirenlerden eylesin. Sağlıklı, sıhhatli sevdiklerimizle inşallah. Arkadaşlar bugün kurban kesmeye geldik. Bizim iki tane kurbanımız var. İkisi de kınalı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua ederdi arkadaşlar. Allah'ım bizli gizli aşikar her türlü çirkin günahlardan uzak eyle. Amin. İnşallah arkadaşlar gününüz bereketli, sıhhatli ve bayramınız mübarek olsun. Evet bugün hepiniz yoğunsunuz. Rabbim işlerinize rast gitsin, işleriniz kolay gelsin. İnşallah kaza bela olmadan kurbanlarınızı keser. Etlerinizi hakkıyla yemeği, dağıtmayı nasip etsin. Bir tanesi şu kırmızı.
Bu Ebu'nun.
Heh.
Bak onun kuyruğunu görüyor musun?
Maşallah maşallah kuyruğu da çıkar. Şu. Evet arkadaşlar iki tane kurbanımız var. İkisini de kırmızı seçmiş eşim. Yaylada otlananlardan değil mi bu? Bunlar da yatıyorlar, zamanlarını bekliyorlar. Allah herkesin kurbanını kabul etsin inşallah. Ha tamam. Nerede diyor adam? Şimdi artık diyor yoruldukları için diyor hızlı kesemiyorlar diyor. Biri soruyor da. Şu Ebu Bekir'inki. Bakın. Ay. Maşallah kuyruklu kuyruklu hepsi de. Arkadaşlar biz kuyruk yağını çok seviyoruz. Nasip olmuş elhamdülillah. Kuyruklusunu seçmiş eşim. Ay merhaba merhaba merhaba. Gel gel.
Şimdi hangisi gidiyor? Dur siyah var bir tane. Hangisi?
Gel gel bu.
Abi bu mu siyah mı?
Ne nazlım bunlar? Şunlara bak hele. Şu bizim mi? Ona baktım ben de. Bizimkine benziyor sanki. Bir de orada var iki tane. O da olabilir. Çok şekerler. Allah'ım Allah'ım. Bugün kurban olacak onlar Allah'a. Rabbime kurban
Tamam sen götür, ben sana bahşişini vereceğim.
Sen git aşağı mı?
Gideyim mi?
Evet, bir kurbanımız daha geldi. Arkadaşlar benim ufaklık paşam sinirli et sevmiyor. Böyle yiyemiyor. Ona etin en sinirsiz, yani en daha yumuşak yerlerinden 1 kilo kadar ayırdım. Onu dolaba atacağım, poşetleyeceğim. O pek sinirli et yiyemiyor. Dişlerinin arasına gidiyor. Bu kemikleri de sıyırdım. Sadece bu kemiğimiz var. Elhamdülillah. Bunları da kaynatıp haşlama yaparım. Hem etini hem kalan etlerin hem de suyunu faydalanırım. Böyle ne kadar bir iki kilo anca. Anca bir kemiğimiz var. Burada az bir kuyruğumuz. Biraz akciğer, karaciğer, işte yürek ve dalağımız var. Ben dalağı çok seviyorum. Hani ben kendi seviyorum. İnsanlar çoğu kişi sevmez ama ben gerçekten seviyorum. Onun közlemesini yapıyorum. Çok güzel oluyor. Etten bile lezzetli oluyor. Burada 3 payımızı verdik arkadaşlar. Burada paylarımızı, 4 payımız daha kaldı. Bu biraz kalabalık bir aile olduğu için bu payı biraz fazla koydum. Çünkü çok çocuklu bir aile. Burada da 3 payımız daha var. 7 pay oluyor. Etimizin hepsi bu arkadaşlar. Hiçbir şey bırakmadık. Kelleyi, işkembeyi de başkasına verdik. Böyle arkadaşlar. Allah hakkıyla yemeği nasip etsin. İnsanın huzuru olursa inanın yediği bir kuru soğan bile etten lezzetli olur. Allah herkesin evinde huzur nasip etsin. Eğer huzursuzsan istersen kuzu ye tandırda, istersen balla, hiçbir şeyin tadı olmaz. Olamaz yani. Hiçbir şeyin tadı olmaz. Evet böyle arkadaşlar. Eminim sizler de çok yoruldunuz. İnşallah elinizi falan kestirmemişsinizdir. Biraz suyunu çekince birazcık zeytinyağı koyacağım arkadaşlar.
Baharatını koyacağım, zeytinyağısını koyacağım. Saat şu an 5.30-6 arkadaşlar. Tabii şu an ben kavurmayı yeni yapıyorum. Başkasına ve dağıtmadan, payımızı vermeden yemiyoruz. Her kurban aynı. Arkadaşlar şu an saat 2.30, yağmur yağıyor. Köpüşe et veriyorum. Gel kuzum gel. Bismillahirrahmanirrahim. Gel. Lamba tutayım dur arkadaşlar. Islandın mı? He? Bu ayakkabıyı sen mi getirdin buraya? Milletin ayakkabısını topluyorsun, kızıyorlar vallahi. Toplama, tamam mı? Hayır, sessiz de kalamıyorum. Komşularla kötü olacağım bak. Tamam mı? Demin baktım. Yani bundan 2,5 saat önce aradım seni. Seslendim, göremedim. Sana ayırdım bunları. Ne yaptın? Hı? Bayramın ilk günü nasıl geçirdin? Et bulabildin mi? Verdiler mi sana et? Köpüş. <laughs> Büyük ya, parçalamaya gidiyor. Dur, cücükleri ezmeyin, durun. Hadi gelin. Heh. Lan dur. <laughs> Dur. Ha, onlar da oraya atalım da cücükleri dövmesinler. Cücüklerimiz büyüdü arkadaşlar, bakın. Gel gel gel. Aa, kanatmış mı? Yok, kan mı? Yok, kendi öyle. Allah iyiliğini versin. Kulağında gül var sanki. Allah Allah. Hepsi sana çekmiş. Kaba adam seni. Bak dövüyor. Niye dövüyorsun ya? Onlar da aç. Dövmeyin. Çocukları dövmeyin. Dövmeyin çocukları.
Bak şimdi biri vuracak ha. Bak vurma diyorum. Niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun? 3 tane yumurtamız var. Çok şükür elhamdülillah. Alalım. Bak kız. Daha vuruyor kız. Daha önünde yem var. Vuruyor kız. Cıbır ailesi. Aferin sana, iyi annelik yaptın. Aferin sana. 3 tanesi babasına benziyor. Yani öbürleri de cıbır da 3 tanesi rengi de babacısına benziyor arkadaşlar. Duydu. Evet, senden bahsediyorum. İki dedikodu yapamayacağım senin arkandan. Ha? Duymasana. Yemini ye. Yem yerken ibi yere değiyor da rahatsız oluyor. Bak bak bak. Bir de serçemiz geldi. Ay hoş geldin serçe kardeş. Evet, onların sularını dolduruyorum arkadaşlar. Suları oluyor genelde de. Ama köpekler içiyor sabaha kadar. O yüzden ben de fazlaca koyuyorum. Bir de orada var kabımız. Tavamız. Dün de çok et yedikleri için köpekler haliyle işleri yandı. Bünyeler alışkın değil yani. Genelde makarna ekmek olduğu için eti kaldıramamıştır. Bol bol da su içmişlerdir diye tahmin ediyorum inşallah. Tek yesinler de yansınlar, ne diyeyim. Ha, arkadaş köpeklerin suyunu da doldurayım da. Gece bir sesle bazen irkiliyorum böyle şap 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 dillerini çıkartıp hani suyu dilleriyle içiyor ya hayvanlar. Onun sesleriyle uyanıyorum. Sanki kendim içmiş gibi de mutlu oluyorum. İçim ferahlıyor. Ben normal miyim bilmiyorum. Efendim? Bilmiyorum ki çapan oralardaydı. Su yetmedi. Bir daha getireyim. Tamam aşkım, tamam. Bu civcivlerin onların boyları fazla olmadığı için şöyle onlara kısa koyuyorum. Bir daha getireyim. Meydan size mi kaldı? Hadi afiyet olsun.
Arkadaşlar bizim Cumhur ailesi yağmur görünce bakın. Allah aşkına şöyle yaklaştırayım. Sığmamışlar bir de Allah'ım kanatlarının arasına <laughs> dana gibi oldular. Maşallah size. Kafalar oradan çıkarttık. Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ya gökten düşen bu serinletici ıslak şey ne? Biz hiç hoşumuza gitmedi diyorlar herhalde. Bakın. İlk defa şu an karşılaşıyorlar çünkü. Sen niye kapatıp açıyorsun ya? Bir de açıp kapatıyor şaka gibi.
Hı? Hı, tamam. Bir daha tam.
Yapma bir daha.
Tamam bir daha yapma.
Bismillah de.
Gidiyoruz, gidiyoruz.
Gidiyoruz. Bismillah de.
Bismillah.
Bismillah.
Kapatacağım.
He?
Kapatacağım.
Kapatırsan bak kalırız.
He?
Sakın kapatma.
He.
Tamam mı?
Tamam.
Söz ver.
Söz.
Kapatırsan düşeriz yani.
He.
Birden kontak kapatılır mı oğlum? Sakın yapma öyle bir şey. He?
O acı kayacağım.
Üşüdün mü?
Yok yok.
He?
Yok. Şöyle değil.
Arkadaşlar çok güzel bir şey. Allah isteyen herkese nasip etsin.
Ev, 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 ev.
Orada eski evler olmuş galiba.
Ha.
Evet, sonra bakarız onlara.
Ev, ev. Ev, ev oldu.
Ev, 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 tamam.
Ev oldu onun.
Evet, ev oldu.
Ha. Buyudu, buyudu.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Tekrardan dünkü videomu tamamlayamadım. Bugün bayramın ikinci günü. Arkadaşlar 20 gündür ben evde gözleme yapıyorum. 6000 tane gözleme yaptım. Eşim eğer 6000 tane gözleme yaparsam bana elektrikli motor alacağına söz verdi. Ve motorum alındı. <laughs> Çok şükür elhamdülillah. Benim için çok çok özel bir şey. İnanın çok mutluyum. Çok istiyordum.
Seviyor musun motorumuzu? Seviyor musun? Ay kuzum benim. Arkadaşlar çok rahat, istediğimiz yere gidiyoruz. İnanın ne zamandır istiyordum. Çok 20 gündür gerçekten çok bocaladım. Çok zor oldu. Hani elim yüzüm un şekilde evim battı ama sileriz, süpürürüz, temizleriz. Önemli olan sağlık olsun. Yeter ki sağlığımızı kaybetmeyelim, umudumuzu kaybetmeyelim. En sonunda elektrikli motoruma kavuştum. Çok mutluyum. 20 Ebu Bekir dur. Onu elleme anneciğim, o kirli, tamam mı? 20 gündür gerçekten uğraştık ama eşim de sahilde satıyordu. Ben yapıyordum, o satıyordu. O sözünü tuttu, ben de sözümü tuttuğum için çok çok mutluyum. Allah razı olsun herkesten. Allah isteyen herkese de nasip etsin diyorum. Gel gel. Tamam, gideceğiz. Deminden beri yağmur yağıyordu. Şimdi hafifledi arkadaş. Güneş çıktı. Her gün normalde burası çok kalabalık. Gözlemeleri satıyor eşim burada. Ama bugün tenha arkadaşlar. Ha, martı. Martı, martı. Artık videolarım daha sık gelecek arkadaşlar. Çünkü istediğimiz yere gideceğiz. Daha farklı yerlere gideceğiz. Burada hayvanlar var. Ulaşmam zor oluyordu. Onlara yemek taşıyacağım, ekmek taşıyacağım. Daha farklı yere gideceğiz. Daha farklı kareler, daha güzel manzaralar çekeceğim. En sonunda elhamdülillah arkadaşlar çok mutluyum. Emniyetini takmamışım. Bir saniye, buranın emniyetini takayım. Evet, ne olur ne olmaz. Yani kolay bir bisiklet. 3 tekerlekli kolay ama emin olun yani her şeyin bir acemiliği var. Önce çok hassas olduğu için buraya çok gaz verdim. Birkaç kere böyle hafif düşme tehlikesi yaşadım. Hani bizim orası da biraz çok yamrulu yumrulu bir yer. Şimdi daha dikkatliyim. Her şeyin bir acemili olduğu gibi bunun da bir acemiliği var. Elhamdülillah daha iyi sürüyorum. Ya dünden beri daha iyiyim çok şükür. Ve çok mutluyum. İkinci bayram oldu benim için. Allah razı olsun. Burada böyle bir yeri var arkadaşlar. Onu açayım. Bir saniye. Kurban payımız var burada arkadaşlar. Dün kesilen iki kurbanımız vardı. Kurbanın bir tanesini dağıttık. Bir tanesini arkadaşlar, payının birkaç tanesi kaldı. Akşamleyin çünkü gittiğimde bulamadım teyzeyi. Bugün de buraya koydum. Dağıtacağım şimdi onları. Evet arkadaşlar, ben sevincimi, mutluluğumu sizinle paylaşmak istedim. Çünkü siz benim ailemsiniz, ailem oldunuz.
İnanın çok zordu. 20 gün boyunca her fırsatta hiç durmadan gözleme yaptım. Çok bazen çok diye. Böyle onun bir koltuğu var burada arkadaşlar. Bu kapanıyor. Şöyle içine doğru katlanıyor. Onun tutacağı yer burası. Gerçekten şu an akaryakıt fiyatları çok yüksek. Yüksek olduğu için de insanların daha çok imkan dahilinde bunlara yöneldi. Ondan sonra da elektrik daha düşük, daha indirimli olduğu için ondan sonra şarjını takıyorum. 3-4 saat şarjını taktıktan sonra da yeterli oluyor. Yani çok zaten uzun bir yola gitmiyorum. Böyle arkadaşlar, videolarımın devamı için yorum yapmayı, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Ben her şey için çok teşekkür ediyorum. Sizinle sevincimi paylaşıyorum, üzüntümü paylaşıyorum. Gerçekten siz birer ailem oldunuz. Ben kendimi çok iyi hissediyorum. İnşallah siz de beni duyduğunuzda kendinizi iyi hissediyorsunuzdur. Hepinize tekrardan bayramınızı kutluyorum. Rabbim nice bayramlar nasip etsin. Kazasız belasız sevdiklerinizle. İnşallah Allah ümmeti Muhammed'e yardım etsin. Hastalıklardan kurtarsın. Hastalara şifa versin.
Hadi.
Tamam anneciğim, tamam.
Hadi.
Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın inşallah. Bundan sonra bomba gibi geliyorum. Çok değişik videolarla karşınızda olacağım. Bekleyin beni. Allah'a emanet olun. Otur anneciğim, korkma. Korkuyor musun?
Aa.
Hayır, korkmuyorsun. Alıştın mı? Tamam. Sen dondurmanı rahat ye diye ben yavaş gidiyorum, tamam mı? Ha.